Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Süleymanov. Bugün karşınızda Rise of Tomb Raider'ın yedinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oyun sesini hemen biraz kısmam lazım. Kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz çoktan beri video gelmiyor Rise of Tomb Raider'ın e, işte oyun videosu gelmiyor. Kusura bakmayın. İşte işlerimden dolayı, okuldan dolayı bayağı da birden gelmiyor. Evet, şimdi nereye gideceğiz? Bir fikrim yok. Ee, en son nerede kaldık diye de bir fikrim yok. Bir önceki videomu hatırlıyorsanız arkadaşlar, e, hemen saklan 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 oğlum saklan. Videomu hatırlıyorsanız da e, ses kaydı biraz bozukluk vardı. Ses kaydetmemiş. Orada neden kaydetmediği hakkında daha bulamadım, fikrim yok. Yani kusura bakmayın o video, video için. Bu arada vlog videosu çekmeyi düşünüyorum artık. Vlog videosu falan çekme, çek diye yorumlar geliyor. Kendilerine çok teşekkür ederim yorum atanlar herkes için. Ee, şunlar ne? Hemen toplayalım şunları. Hem bu arada oyunu oynamayı da çok özlemişim yani. Çok güzel bir oyun. Ee, bu arada tavsiye ediyorum. Demiş miydim hatırlamıyorum. Gene diyor, diyorum. Abi ben direkt neden buraya girdim böyle çatışıyorum onu anlamadım. Heh, tamam buradasın yavrum. Ah! Nereden vuruyor bu? Gel çık çık çık, bir şey olmaz, çık. Bir dakika. Biz bunu nasıl nasıl hadi. Ama kalk ayağa. Kalk. Nereden vurdu bana? Ha, oradan. Oğlum siz öl öl ölmediniz mi lan? Hadi. Ya var mı böyle bir şey ya? Nereden kalkacağımı unuttum, iyi mi? Şu canımı doldurayım bari. Yok, varmış. Z miydi? Neyse. Şu patlıyordu değil mi? Ya of. Neyse boşa gitti. Neyse canım. İyi oldu aslında ama neyse. Neredesiniz oğlum? Tek tek gelmeyin valla. Bu ne? Bu ne? Ha. Hadi çıkar kafana oğlum. Hadi. Çıkar, bekliyorum. Arkadaşlar bu biraz hızlı oldu. Ee, Allah o ne? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya sanki şey atıyor ya. İşte bomba atıyoruz. Aa bunlar ne? Aa. Toplamışlar, hazırlamışlar bizim için. O ne ya? O ne? Oğlum bak, sıkma lan, sıkma yeter. Şu adamların üzerine toplayalım.
Oğlum bak. Sıkma. Sıkma lan, bayana sıkılır mı hiç? Lan topla topla topla, hadi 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 hızlı ol. Ne lan bu? Bunu mu alıyorsun? Hadi. Oğlum ne alacaksa kal lan hadi. Bu ne? Altın. Ya abicim ayıp ediyorsun ama ayıp ediyorsun yani. Çıkar kafanı. Oha. Abi çok hareketli, değişik bir oyun. Yani artık gittikçe, gittikçe değişiyor yani içeride. Abi bir de bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hemen ölmez diye düşünüyorum. Aynen. Aynen ölmüyor bak. Ölmüyor hala. Abi abi dur dur. Göt boyum abi. Ye öldük ya. Ayda. Şu biraz oyunun sesini açmak istiyorum ya. Dur. Dur abi dur. Şekle bak be. Şu biraz oyunun sesini açmak istiyorum. Fazla mı kısık oldu bilmiyorum da. Müziğin değil. Müzik değil. Diyalog da değil. Heh, şu sesi biraz açmak istiyorum. Çatışma seslerimiz bari gelsin. Evet. Biri kral zaten. Ee, zaten şu sol tarafı kaçırmamam lazım. Bak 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 bak. Nereye gidiyor bak bak. Abi bunlar ge- geliyor zaten. Devamlı geliyor. Anam. Anam. Güzel anam. Oğlum öl artık lan. Öl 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 öl. Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Ya oğlum var mı başka yere? Şunları topla bak. Bunların içinde çok güzel şeyler var. Topla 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 topla. Topla topla. Var mı başka bir şey? Aslında var ya çok şey kaçırdık ya. Şunu da bir patlatalım artık. Q'ya basmayı da unutmuşum yani. Oynamaya oynamaya. Bak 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 bak. O çok önemli. Şurada bir şey vardı. Heh, şunu. Oh, ne güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ne var oğlum burada? Bir dakika, şurada bir şey vardı sanki, ona bakayım hemen. Buraya giriliyor muydu? Yok, girilmiyor. Şu adamı bir topla üzerine. Çok mermi çıkıyor. Bu bizim için çok iyi. Ben keleşle koşacağım. Oğlum sen ne ara öldün? Öldürdüler seni ya. Hay kıyamam. Var mı başka bir şey? Bu ne? Evet arkadaşlar, burayı durdurarak, dondurarak yani izleyebilirsiniz. Hemen kapatıyorum şunu. İnşallah sesim geliyordur. Video çekiyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Yanlış bir şey olmasın da. Ne oluyor lan? Kimle konuşuyor? Oo, bu ne? Vay, iyiymiş, güzelmiş, hoşuma gitti. Allah Allah. Ha, Rusya'nın arkadaşlar bu. Almanya değil, Rusya'ydı. Bir yerde ben videoda yanlışlıkla Almanya demiştim. Sonra fark ettim Rusya olduğunu. Video montaj yaparken, video montaj değil daha doğrusu videomu izlerken. Dedim abi manyak manyak burada Almanya demişim. Rusya falan. Koş. Aç şunu. Oğlum yok mu açılacak bir şey? Çık. Of shit, of of of. Anam bıçak çekti ya lan. İşte bu erkekliğe sığmaz arkadaş. Ya bizim adam olsa bile erkekliğe sığmaz bu. Abi diyalogları neden açmadın biraz seslerini ya? Vallahi bu e, diyalogmuş falanmış. Onlardan korkuyorum biraz. Fazla çıkacak ses diye. Oğlum koş lan koş. Koş. Ananın avradını. Yuhu. O da ne be. Sanasının işiyle bomba atıyor. Vay anam. Lan buz. Her yer buz. Nasıl çıkacağım lan ben? Yüz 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 yüz. Shift'e bas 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 bas. Işık var orada. Hadi. Her zaman derler beyaz ışığa git diye. Aha. Beyaz ışık. Beyaz ışık. Hadi. Hadi yavrum. Hadi Lara. Hadi Lara'cığım, boğulacaksın yoksa. Sonunda. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Oy, bu arada üşüdüm ya, cam açık mıydı? Kapalı mıydı fark etmedim.
Lara Allah vallahi ben abi var ya, ben olsam donardım orada ya. Sudan çıkıyorsun soğuk gibi yere. Uf, her yerin ıslak. Düşünemiyorum ya. Her neyse, şimdi bu ne? Nereye geldik? Gene bu helikopter ya. Kalk Lara koç. Anam füze attı şerefsiz. Zıpla kaç. Kaç. Uç. Koş. Hadi Lara. Az kaldı. Hadi sabret. Sıkma lan hayvan oğlu hayvan. Hadi yavrum koş. Hayır. Lan ne sıktın be oğlum, ne sıktın. Al işte. Oha be, oha be, öldürdü işte ya. Hop. Hop. Koş. Koş. Abi o kadar mermi yağdırıyor, hiç denk gelmiyor ama suya düştüm mü denk geliyor ya. Ne saçma. Eh sonunda. İşte şerefsiz ya, şerefsiz. Ne patlatıyorsun orayı? Ya bizden ne çek? Ee, şimdi neredeyiz? Evet, Lara'nın babası öldü. Arkadaşlar e, eğer serinin yani anlamadıysanız da diğer videolarımı izleyerek e, bakabilirsiniz. Şimdi babası burada, bilim adamı aslında ve babasını öldürüyorlar ve babasını bunu da hatırlamıyor. Böyle darbeler yiyerek kafasına yavaş yavaş böyle rüyamış gibi görmeye çalışıyor.
Take it easy.
Yavaş yavaş hatırlıyor. Bu adam şu an bizi kurtardı yine. İkinci hayatımızı kurtarıyor. Hemen geçelim, zaten orada şey ısıtıyor işte, bu burada böyle bir ortam.
Jacob, are you there?
Ee, şimdi bir fikrim yok. Neden böyle üstümüz diye. Acaba sıcak bir yere mi geldik?
Very safe.
Hemen bakalım. Yine soğuk yer. Şöyle üstümüzü giyelim. Ateş bulmuşken hem de şu biliyorsunuz skill'lerimiz var.
Hello. Jacob's gone ahead.
Ne yapalım bu kez? A'ya vereceğim ben. Hop.
Quite lively now. It's strange, almost comforting.
Şimdi.
Like I could tell a hundred and
Oo, güzel silahlar var. Ey bak bunu ben çok seviyorum ha.
I sense no judgment
İnşallah alabiliriz.
Yet at the same time, hard to
Ne diyor? Yok kardeşim bundan. Bundan da yok. Neyse, kıyafetimizi hemen giyelim.
My instincts tell me he's a good man.
Ve uçmaya devam edelim.
He saved my life.
I think I can trust him.
Ee, bunları da geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz diye bir fikrim yok dahi. Herhalde şeydeyiz. Gene o e, ışıkların patlatıldığı yerdeyiz. Elektrikler falan patlattık. Trafolar falan vardı. Hatırlarsınız bir önceki videolardan.
Jake told us to wait.
Ee, şimdi burada neler var onlara hemen bak göz atalım. Şu an burada tek mermi var. Aha bu kim? Birader sen de kimsin?
Oh God. Are you all right?
I'll live. But I need a
De haydi haydi haydi, çok konuştunuz hadi. Hadi yürü Lara.
There's a cave across the bridge there.
Baba ayrılamıyor adamdan ya.
A wolf. Uh,
Lara'cığım koş. Nerede o? Nerede? Kaçma yavrum, kaçma. Ecelin benden olacak. O da ne? Hadi. Evet. Var mı bir şey, hemen bakalım yukarı doğru. Yok hemen. Çıkalım kayalım. Boşuna mı geldik? Yo, hoşuma geldi. Aynen. Zıpla. Al bunu. Al al al. Arkadaşlar geçemediğiniz bölümler e, eğer ki zor geliyorsa yorum olarak yazın. Ben de size oradan yardımcı olmaya çalışayım. Evet. Çok güzel bir aldı. Yavrum koşma. Ya öleceksin zaten. Ecelin benden olacak. Ama kaçma işte. Kafaya tek yedi yalan. Fışk. Iy, iğrenç. Bak ya. Sanki nereden biliyorsun sen atacağımı? Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun sen atacağımı? Bir tane daha vardı. Hemen onu da alalım. Eh tamam. Ya. Aa, tavşan lazım bana. Sen de gel bari. Yok gelmesin. Boş ver.
Şimdi buradan dümdüz gideceğiz. Bu tarafa. Current Objective mi? Yanlış söylemiyorsam eğer orası. Ee, burası da herhalde terk edilmiş bir yer olması lazım. Ruslar da gelmiş. Gene buraya ele geçirmiş. Lan aşağı düşeceksin ya. Daha kötü olacak. Gel bana öl.
Soviet soldiers. Something awful happened.
Bir dakika, bu ne? Yok bir şey orada. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Buraları biraz yanlış hatırlamıyorsam buralarda bir şeyler vardı. Oba. Çek oğlum. Eh maşallah. Koskocaman kapıyı kırdık ya. F P S böyle elli, elli aşağı düşünce var ya, çok
Lara,
Yes.
korkuyorum ya.
Grace is also ill.
I'm making my way to the mine entrance at the top of the facility.
Bir şeyler var burada, ses mes var.
I'm on my way.
Dolu diyor. Evet arkadaşlar, burayı böyle durduruyorsunuz.
Comrades, report, I see you fallen and
Hemen okuyabilirsiniz. Ben geçiyorum anlamadığım için. Şu şişeye de alalım. Abi diyor ki oraya mı çık diyor. Neredeyiz, ne yapıyoruz, bir fikrim yok. Kır. Hadi. Helal olsun. Evet. Hop atladık, evet. Şöyle bir kıralım. Hemen bizi bakalım ne var burada. İnşallah dolaptan kötü bir şey çıkmaz. Oo, giysi mi çıktı yoksa? Ne bu? Bu ne? Yok, geç bunu. Pas geçelim. Şunu da alalım. Bir daha bir daha ile geri gidelim.
O ne? İnşallah kırmayız diyecektim. Kırmadık da. Kıramıyoruz aynen. İyi. Atlıyorduk ha. Son anında kurtulduk. Tutun. Hadi. Kaçıyor. Düşüyorduk ha. Vallahi düşüyorduk.
Cages. They were animals.
Evet, buraya da e, durdurarak okuyabilirsiniz ne yazdığını. Ben onlara fazla önem vermiyorum. Saçma olduğunu düşünüyorum. Böyle maceralı, heyecanlı bir oyuna neden sen gelip puzzle gibi oyunu yerleştiresin ki, saçma biraz. Oh, vodka şişesini de aldık.
Weather
E, Rusya, eh, Molotov kokteyl mi yapacaksın yoksa?
Yeah. First contact.
Ha, Molotov kokteyl yaptı.
Initiated all operations.
Vallahi da bir Molotov kokteyl yaptı ya. Şuraya bir baksak ya.
Find those men and the others. All right, we'll get searching. Any word on the escapee?
Burada bir şey yok abi, bakma buraya, buraya. Buraya bakma. Ya neyse ya, neyse, ne olursa olsun. Kime artistik yapıyorsunuz ya? Siz kime artistik yapıyorsunuz? Anam, anam siz orada mıydınız? Anam, ölüyorum. Lan oğlum ölsene artık. Çıkar kafanı güzelcim. Ne, nasıl içeri gireceğiz? Vallahi benim şu an kafam bir milyon oldu. Nereye gideceğiz, ne yapacağız diye. Neyse ya, burada bir sonuna gelelim isterseniz. Yani videoların kısa kısa tutmak istiyorum ki e, yeni al, alacağım oyunu hiç yok, pardon. Oyunu alacağım yine ama şöyle bir, bir olay var arkadaşlar. Ee, Nisan ayında ben gidiyorum. Nisan'dan sonra gideceğim ben staja, staja gideceğim için bu oyunun e, Hitman'le beraber bitirmek istiyorum. Nisan'a kadar ve yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Öyle hemen bir, bir, bir haftada bitirmek istemiyorum. Bir iki saat, bir saatlik video çekmek istemiyorum. Yoksa istesem direkt çeker sizin, size sunardım ama öyle yapmasını istemiyorum.
Tabii siz e, belki başkasından izlemişsinizdir videoları. Çünkü bir sürü Tomb Raider çeken YouTuber var. Ama siz de ben, benden izlediğiniz için, ben benden daha çok zevk, başka bir türlü zevk aldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse bir videonun daha sonuna gelelim isterseniz. Ben de şöyle bir çıkayım şu tarafa, manzaraya bakayım. Of, manzaraya bak abi, şu dağa bak. Bir ara o dağa çıktık ya. Ölüyorduk ama az, az kalsın. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ben bunlara daha çok önem veriyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Abone olursanız da diğer videolarımızdan haberdar olab- haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.